Bir hafta sürecek olan Kuzey İspanya bölgesindeki ilk şehrim Burgos'a gitmek için on birde Pegasus Hava Yolları'yla Madrid yolculuğum başladı. Daha önce İspanya'nın diğer bölgelerini gezdiğim için bu sefer kuzey tarafını göreyim demiştim. Bu şeyde Madrid Havaalanı'nda indikten sonra ilk olarak yaptığım şey kendime bir sim kart almak oldu. Orada iki tane zaten satış ofisi var. İkisinde de fiyatlar aynı. En düşük sattıkları yüz gigabaytlık bir internet paketi. O da otuz euro. Daha azını istedim ama yoktu. Gittiğim şehre kadar da ne olup ne olacağını akşam vakti orada varacağım için bilemediğim için aldım. Madrid Havaalanı'ndan Alsa otobüsleriyle İspanya'nın her tarafına ulaşabiliyorsunuz. Alsa otobüsleri dördüncü terminalden kalkıyor ve benim indiğim birinci terminalden dördüncü terminale çalışan sürekli bir shuttle otobüs var. Ücretsiz olarak çalışıyor. Bir on dakikalık zaman içerisinde dördüncü terminale ulaşmış oluyor. Çünkü havaalanı o kadar <laughs> büyük ki yani e, otobüse bindik, e, dördüncü terminale gittik. Orada da işiniz bitmiyor. E, otobüslerin kalktığı yer dördüncü terminalin en sonunda neredeyse. E, bir şekilde bir on dakikalık yürümeyle e, oraya da ulaştım. E, hatta görevlilerden biri bana yardımcı olmuştu. Şuradan gideceğim, buradan gideceğim diye ve sonunda Alsa otobüslerinin e, hem ofisini hem de yanındaki e, bilet satış makinelerini bulmuş olduk. E, bu sefer gişede görevli olduğu için makinelerden almak yerine gişedekine söylüyordum ama o gene gelip e, makineden benim adıma biletimi aldı. E, üç on beşteydi otobüsümüz. Ben bir buçukta inince biraz zamanım vardı. Oralarda oyalandım ve sonunda otobüsümüz geldi. iki artı bir koltuklu bir otobüstü. Tavanı cam olan bir otobüstü. Rahat bir yolculuk oldu. İki buçuk saat süre sonra Burgos şehrine ulaştık. Zaten Burgos'ta kalacağım hostel de hemen şeyden çıktıktan sonra, terminalden çıktıktan sonra yirmi adım ötedeydi. Mola Hostel diye bir yerdi. Oraya girip eşyalarımı bıraktıktan sonra tekrar dışarı çıkıp bir hem akşam yemeği yemek hem de bir ilk akşam şöyle bir gözlemlemek amacıyla dışarı çıktım. Bu arada yol boyunca güzel manzaralarımız vardı ama ara ara da yağmurlar yağdı. Neyse ki Burgos'a indiğimizde yağmur kesilmişti.
Burgos sokaklarında ilk dikkatimi çeken e, şatafatlı aydınlatmalar yoktu bir kere. E, yağmur sonrasının e, sokağa çıkmış olmam nedeniyle de etraf öyle çok hareketli değildi. Eskişehir bölgesi de e, çok yakın zaten kaldığım hostele. E, Burgos'un kendisi küçük bir şehir. Bir gün içerisinde gezebileceğiniz bir şehir. E, ben de bu akşam şöyle bir Eskişehir bölgesindeki yerlerden birkaçını dolaşarak kendime yemek yiyecek bir yer ayarlayacağım. Sonrasında da otele dönüp dinleneceğim. Esas gezimiz yarın başlamış olacak. Şimdi bu akşam gördüklerimizi hep birlikte izleyelim. Bu meydan şehrin tarihi merkezinde yer alıyor. Hem yerel halkın hem de turistlerin bir buluşma noktası gibi. Birçok İspanyol meydanında olduğu gibi burada da çevresinde birçok kafeler, restoranlar, alışveriş merkezleri bulunmakta. Ee, yine bu meydanda belediye binası ve Alfonso'nun heykeli yer almakta. Ee, ben de bu meydanı dolaşıp e, yiyecek bir yer bulmak için ara sokaklara daldım. Burgos'u keşfe hazırım. Kastilya'nın taş belleği Burgos. Şehre adım adım atmaz karşınıza zaten e, Avrupa'nın en görkemli gotik yapılarından biri olan Burgos Katedrali e, çıkıyor. Ayrıca e, Eskişehir bölgesinde akşamda dolaşmıştım. Dolaşırken e, Orta Çağ'ın izlerini e, görmek mümkün. E, şehrin ortasından geçen nehrin kenarında yürürken e, sakin bir atmosferde bu yürüyüşünüzü tamamlıyorsunuz. Şimdi ben de bu amaçla şehri tanıyacağım. Ve karşımızda şehrin Orta Çağ'dan kalan on iki kapısından en görkemlisi durmakta. Burası Burgos kalkeriyle yapılmış. Kapının içi saat on birden sonra gezilebiliyor ücretsiz olarak ama daha saat on bir olmadı, ben orayı göremedim. E, kuleye çıkmak isterseniz ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz. Gerçekten e, güzel bir kapı ve üzerindeki figürler e, Burgos'un tarihine e, de yer almış kişilerin e, portreleriymiş. E, ben de kapıyı gözlemleyerek yoluma devam ettim.
Ve kapının hemen arkasında karşımıza Burgos Katedrali çıkıyor. Önünde genişçe bir alan bulunmakta. Ee, benim gittiğim dönem kış dönemiydi. Yani bir Kasım'dan itibaren başlıyor. Bu dönemde on ile on sekiz saatler arasında e, burası ziyaret edilebiliyor. Yazın bu biraz daha uzatılıyor. E, giriş ücreti dokuz euroydu. Sanırım yazın on beş avro. E, sezon düşüşünden fiyatlar da düşüyor. Oradan biraz kazancımız oldu. <laughs> Şimdi bu Burgos Katedrali e, özellikle İspanya'nın en önemli mimari ve tarihi anıtlarından biri. Aynı zamanda dediğim gibi gotik sanatının zirve örneklerinden. UNESCO Dünya Mirası listesine şehirden bağımsız olarak sadece katedral olarak kaydedilmiş. bin iki yüz yıllarda falan başlamış inşaatı. bin beş yüz altmış yediye kadar da sürmüş. Ee, özellikle e, biraz sonra içeriği gezeceğim. Daha önce edindiğim bilgilerden söylüyorum bunu. İç mekanda dikkat edilmesi gereken başyapıt eserler bir kere tavandaki vitraylar, heykeller, sunaklar ve altın merdiven. Ayrıca e, Kastilya'nın önemli kumandanlarından ve yöneticilerinden El Cid ve eşinin mezarı da burada bulunuyor. E, ayrıca birçok kraliyet aile üyesinin mezarları da içeride bulunmakta. Şimdi içeriye girince hepsini göreceğiz. E, daha önce en az iki saat burada oyalanırsınız diye bir bilgi okumuştum. Bakalım nelerle karşılaşacağız, neler göreceğiz. Hadi hep birlikte gezelim.
İki saat bir zaman geçirdiğim katedralden ayrıldıktan sonra e, şimdiki hedefim katedralin arkasındaki tepeye çıkmak. Çünkü bu tepede e, hem kale bulunuyor, şu an kapalı, fakat bir de seyir terası var. Seyir terasına ulaştığınızda e, sizi oldukça güzel bir manzara benz- karşılıyor. E, buraya farklı yollardan çıkabilirsiniz. Ben birini tercih ettim ve tercih ettiğim yol üzerinde de yine bazı kalıntılarla karşılaştım. Ee, biraz tırmanması bol ama kısa bir yol. Öyle çok ben bile zorlanmadım diyeyim yani. Ee, dizlerim bayağı hırpalanmış ve sakat olmasına <laughs> rağmen o tepeye ulaştım. Hiç de öyle çok da zorlanmadım. O güzel manzarayı izledikten sonra da diğer yoldan tekrar aşağıya indim. Hadi bakalım neler gördüm. Bakalım birlikte.
Tekrar Burgos Kilisesi'nin olduğu meydana yaklaştığım anda e, Aziz Esteban Kilisesi çıktı karşıma. E, burası şu an Sunak Müzesi olarak kullanılıyor. Giriş ücreti iki avroydu. Neler var diye merak ettim. Aynı zamanda da kilisenin içini görmüş olacaktım. E, dini figürler var daha çoğunlukta. İlginizi çekmiyorsa dışarıdan fotoğraflamak da yeterlidir diyebilirim. Hadi bakalım neler varmış görelim.
Müzeden çıktıktan sonra tekrar Eskişehir bölgesine doğru e, Burgos sokaklarında dolanarak yoluma devam ettim. E, bir ara bir şeyler atıştırmak için e, bir tapas bara girdim. Güzel bir bardı doğrusu. E, yediklerim de güzeldi. E, sonrasında da e, nehir kenarında yürüyerek Isla bölgesine doğru yoluma devam ettim. Evet, burada yazanlara bakarsak ayaklarımızın altında bir zamanlar Burgos kanalları varmış. Buradaki kanallar böyle akar gider ileriye doğru meyve bahçelerini sularmış. on dokuzuncu yüzyıl başlarında hem yaydığı kötü kokular nedeniyle hem de doğrudan nehre akmaları sebebiyle burayı kapatmışlar. Biz de Ada Yolu denen bu kanalların üzerinde hafif yürüyerek şöyle bir tur atmış olduk.
Evet, şu an tam karşımda duran bina Dil Enstitüsü olarak kullanılıyor. Ee, burası bin sekiz yüzlü yıllarda bir iş adamının yazlık sarayı olarak yapılmış. Şimdi bahçeyi göremiyoruz kapalı olduğu için. Böyle dış duvarlarını göstereyim size. Tam karşısına bir banka oturdum. Oradan çekiyorum. Dördü çeyrek geç açılacakmış öğleden sonra. Burası biraz erken geldim. Biraz oturdum ama herhalde o saate kadar beklememe gerek yok. Ee, burasının önemi şuradan geliyor. İspanya İç Savaşı sırasında faşist diktatör Franco burayı karargah olarak kullanmış ve aynı zamanda ikametgah olarak kullanmış. Yine iç savaşı sona erdiren e, anlaşmanın da burada hazırlandığı söyleniyor. O anlamda ben de bir görmek istedim. Yani içeriden binayı çekemedik ama bu arada tabii içeri girdiğinizde e, bayağı ilgileniyorlarmış anlatmak için. Şu an Dil Enstitüsü orası. E, tabii ilgileniyorlar da İspanyolca <laughs> ilgileniyorlardır. Belki İngilizce de söylüyorlardır. Biz bunlara Fransız kalacağımız için şimdilik böyle binayı dışarıdan çekmiş olalım. Evet, karşımda gördüğünüz bina Kardinal Lopez de Mendoza binası olarak adlandırılıyor. E, burası on altıncı yüzyılda yoksul çocukların eğitimi amacıyla kurulmuş. E, daha sonraları değişik amaçlarla kullanılmış ama şimdi Mendoza Enstitüsü olarak kullanılıyormuş. Şöyle dışarıdan görüntüleyebiliyoruz. E, Burgos'taki Rönesans döneminin önemli yapılarından da biri burası. Hostelime dönüp biraz dinlendikten sonra gece tekrar kendimi sokaklara atacağım. Biliyorsunuz bir de burada kestane satan teyzemizin heykeli vardı. Kestane buraya özgü bir şey demek ki. Bak burada da canlı kestane satılıyor.
Evet, tapaslarımı söyledim. Şarabım da hazır. Burada gördüğünüz gibi bir sürü tapas var. Oldukça küçük bir işletme. Bakalım şu tapaslarını tadacağız. Geriye pek bir şey kalmadı ama bu Morinolu tapas gerçekten güzeldi. Yanındaki şu daha tadına bakmadım da jambonlu bir tapas. Hakikaten beğendim. Evet, tapas barlarının olduğu sokakta yolumuza devam ediyoruz. Dün akşam bu Pancho'ya gelmiştim. Bu akşam da deminki yere geldim. Evet arkadaşlar, Plaza Mayor meydanındayım. El Horno tatlıcısından şöyle bir buraya özgü bir tatlı aldım. Orada oturup çektim ama kapanmış oturma halleri, mecburen ben de böyle bu meydanda ayın altında şimdi bunu lüpleteceğim. Bakalım buraya özgü tatlımız, adı da bir şeydi. Jojo Mina mı, öyle bir şey. Şöyle bir tatlı. Evet, tiyatronun önünden hep gece geçtik. Gece çekimi daha yapalım.
Evet, geceyi tamamlayarak Burgos gezisinin de sonuna gelmiş olduk. E, memnun kaldım aslında ben bu geziden. Hem gastronomi açısından hem de e, tarihi yerler açısından güzel bir şehir Burgos. Sakin, huzurlu, biraz da e, mevsimin dışı olması nedeniyle ama gerçekten gene de çok fazla sayıda turist geldiğini gözlemledim. Özellikle katedralde e, gruplar haline gelen turistler fazlaydı. Umarım siz de çektiklerimi beğenmişsinizdir. Zaten bu videoyu hazırlarken bütün çektiklerimi olduğu gibi sizinle paylaştım. Yorumlarınızı yazarsanız memnun olurum. Abone olmayan arkadaşlarınızı abone ederseniz o da görünürlüğümüzü arttıracaktır. Abone olanlar da bildirimlerini açsınlar ki tüm videolardan daha sonra da haberdar olsunlar. Şimdilik Burgos videomuzu burada bitirirken Bilbao videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın.